Film tadında. Burayı şöyle ayarlıyorum. Şöyle yapıyorum. Şimdi abi Hulk ne oldu diye bir video var. Ve ısrarla herkes bana bu videoyu izle, bu videoyu izle, bu videoyu izle. Mükemmel bir video. Geçen izlediğin araba video. Ee, Burger King menüsü kazanan arkadaşlardan fısıltısını kapatan vardı. Açmaları için duyuru. Sevgili dostlar, Burger King menü hediyemiz vardı ya. Hani onları hallettik. Ee, siz kazandıysanız lütfen fısıltılarınızı açın, size ulaşamıyorlarmış. Deadman otuz dört size ulaşamıyormuş dostlar. Olayı ne abi bunun? Şimdi bu abinin bir arabası var. Hulk Civic diye. Onun herhalde kendi yaşam hikayesiyle beraber birleştirilip bir hikayesi anlatılıyor. Hulk Civic'in de videosunu şöyle göstereyim size. Şöyle bir video. Herkes fokussa öncelikle şunu izletiyorum. Araba bu. İzleyin. Mik mik teşekkür ediyorum.
Şu vitesi de göster ama bekle dur, şu an üçte. Onu ben ikiye alacağım bak. Bak bak. Bak. Bak ikiye aldım. Kaldıran çek seksene. Bu kanat Türkiye'nin en hızlı kanatlıları için kanka. ikide seksende basarız.
Böyle bir araba. Şimdi bu arabanın hikayesiyle bu abimizin hikayesini dinleyeceğiz. Bakalım nasıl bir hikayeymiş. Herkes ısrarla izle diyor. Sıkılanlar gerçekten çıka- çıkabilir. Hep beraber izleyelim. Ondan sonra da mafyaya giriyoruz. Full mafya. Keep going on.
Fişay mı? Annemin türbe evi görünüyor mu? Yo. Tamam değil mi? Ahmet nasıl dün ben hiçbir şey konuşmayacağım deyip de tamamen kendi konuştu. Çok iyi değil miydi ya? Hadi Ahmet kaldır artık. Abi kalkmıyor. Abi amma güçsüzsün sen de ya. Abi bak güçsüz olabilirim. Ya ben senden daha güçlüyüm. Var mısın bir de? Abi sen benden nasıl güçlü olabilirsin? Gel bir girişe bakıyoruz. Her yer bakıyoruz. Gel. Neyine? Sütüne. Gel.
Bir de yanlış değilsem ikizler. Değil mi? İkizler.
Güçsüz. Kim güçlü kim güçsüz göreceksin. Gel. Hadi bir, iki, üç. Al. Seni yendim. Bu sütü içiyorum. Tam yağlı. Afiyet olsun.
Bu ne lan? <laughs> Reklam mı bu? Abi ne yapıyorsunuz Allah rızası için ya. Tövbe tövbe.
Şunlar görünüyor mu? Evet. Tesipler. Çok iyi. Tabii annemin türbe evine hoş geldiniz. Şu an geliyor mu? Etrafı da göstermek isterdim. Gerçekten görüyorsun onu. Her yer türbe bak. Evet. Satılık tesip. Bunlardan birkaç tane daha var böyle naylonların içinde falan. Sergi açmayı düşünüyoruz. Satabilirsek kısmetse kendimize bir tane sekiz yüz on iki Superfast alacağız. Serginin annemin hat ve tesipleri. Minixma. Annem diyor ki ben ölmeden satamazsın diyor. Ne ne renk? Kırmızı. İlla ki.
Dragcı bu abi. Ben hiç tanımıyorum kendisini.
Bağdat Caddesi'nde Ahmet bize bir
Ben hiç kendisini tanımıyorum. Bana dediler ki bu videoyu izle, bu videoyu izle. Araba videosu, bunu kesin izle. Çok iyi video.
şey konuşturmadı ki. Hiçbir şey konuşmayacağım dedi. Gitti kendisi konuştu. Biz hiç konuşamadık. Bağdat Caddesi'nde bir şey kaldı mı ki? Ne kaldı? Düşünüyorum. Bağdat Caddesi'nde ne kaldı? Sen polisleri sordun ya, polisleri mesela polislerle yedik. O zamanlar vardı. Dışarıyı bilmem ne rahatsız etme kanunu mu ne? Bir sefer Kumburgaz'da yedik, bir sefer şeyde yedik. Caddede yedik. Onu hatırlıyorum. Yok, bağlama yoktu ona. Ona ceza vardı. Kabahatler kanunundan ceza vardı ona. Bağlama ne zaman oldu biliyor musun? O body kitli turbo yapılmış haliydi. O zaman gazlarken şeyde bağlamışlar caddede. Çatara patara yaptığımızda şey olmuştu. Sefer bağlanmıştı. Ondan sonra bir daha bağlanmadı. Bağlanacak hali kalmadı ki arabanın zaten.
Kocaman.
Harbi yıldık arabadan, yıldık söktük arabadan, ondan sonra Honda'ya geçtik. Devamlı motor kırıp durdu arabaya sürekli. Beyin yoktu o zaman. T A F C vardı. T A F C ile devamlı böyle oynuyorsun ileri geri. Bir tane de white band. Basıyorsun mesela. Böyle iyi oldu, şöyle kötü. Sonra bir beyin çıktı. Özgün'le geldi denedik. Ondan sonra o da olmadı. Yani uğraştık falan. Avansı bir türlü kısamadık. Avans devamlı avans vurmaktan motor kırıyordu devamlı. üç kırdı. Dördüncü de dedim ki kırılmadan turboyu sökelim de bari arabayı binsin. Body kit'te öyle söktük. Ki vardı. Motor içi olsun olur ki dayanmıyor ki. Avans vurdu mu mümkün değil pistonun dayanması. Kola bir şey olmuyor. Piston eriyor ama. Bildiğin çikolata gibi eriyor. Çok iyi. Onların fotoğrafları falan vardı işte. Onlar da hep hard diskte gitti anasını satayım, silindi. Bloğu da hiçbir şey olmuyor. Yağ pompası falan hiçbir şey olmuyor moruk. Sadece piston eriyordu. Renault'un blokları falan çok sağlam.
Piston eriyor.
Renault'un bloğu kapağında hiçbir şey olmuyor. Kol vardı. Crower kol yaptırmıştık ona. Crower crank vardı. Wiseco'nun pistonu vardı. Wiseco piston resmen piston kayboluyordu moruk. Mesela bir sıkıyorsun iki yüz beşi bitiriyorsun çok güzel. Bir daha bir daha üçüncüyü yapıyorsun o da güzel. Dördüncüyü bir yapıyorsun puf. Ben dumanı bir salıyor arkadan. Gitti çöp. Bir söküyorsun silindir kapağını böyle erimiş. Zaten söktürmene gerek yok ki. Bujiyi bir söküyorsun zaten bujinin yarısı yok. Yok buji yok ki, erimiş zaten gitmiş. Ama mesela silindir kapağına hiçbir
Buraları ben de bir şeyler anlamıyorum. Anlayanlar anlatsın işte çete hep beraber.
şey olmuyordu. Tesisat. Laguna ile caddede falan gazlama bizim hiç olmadı. Bizde bizim dönemimizde gazlayacak bir durum yoktu ki. iki bin beş mesela doksan dokuz iki bin desen iki bin bir desen hadi.
iki bin beş.
Yani o zaten büyük meşhur kaza oldu ya. Kaza olduktan sonra zaten şeyler çok arttı ya. Şey, yani o gazlama şeyleri falan bitti. Bir de insanlar çekinmeye başladı ya. Şeyimiz yoktu.
Ne o meşhur kaza?
Bir de biz daha çok şeye gidiyorduk. Trafik yapıyorduk. E beş otoban tabii oralara gidiyorduk. Hep trafik hep trafik yapıyorduk. Aynen E beşteydik biz. Ben daha çok şeydim. Makas şey rolling. Aynen. Rolling'e geçelim.
Ee.
Rolling'i işte şeyden sonra Laguna'dan sonra huzuru Honda'da buldum.
Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Honda'yı İzmirli bir arkadaşım var. Onun arabasıydı. Onu aldım ben iki bin altıda. Sonra B yirmi olarak aldım. Üstünü geliştirdim.
Roll dedikleri de drag yarışı gibi bir şey oluyor değil mi? Yarış yani. Otobanda bildiğin kafa kafaya kalkışıyorlar. Biz de çok anlamıyoruz, anlamaya çalışıyoruz işte bazı yerleri.
Sonra draglara girmeye başladım. Ondan sonra hep işte şeyler geldi. Birincilikler geldi. Ondan sonra iki bin sekiz yılında yurt dışında Amerika'da K yirmi şey swap yapıyorlardı bu kasalara. Dedim ki ben de yapacağım. Türkiye'de ilk K yirmi swap'ı ben yaptım.
Kabirde geçmez, mezarda geçmez, mahşerde geçmez.
iki bin sekiz Mayıs'ında Honda'ya, Honda Civic E K kasaya. Benden beş altı ay sonra yapıldı ondan sonraki K swap. Japonya'dan Amerika'ya gitti. Amerika'dan buraya geldi. K yirmi A'ydı, J D M'di motor. iki yüz yirmi beygir olandan. K yirmi üç beş farklılıkları var. İşte diferansiyel var. dört beş altı kısa oranlı. İşte swap yayları çift daha sert.
Hareket halindeyken başlıyorsun he, tamam.
Emme manifoldunu işte gaz kelebeği farklı galiba.
Rolün olayı oymuş.
Öyle bir şey. Gaz kelebeği büyük. Emme egzantriği mi farklı? Egzantrikleri ikisi de farklı pardon. Sıkıştırması yüksek. Kolu hafif. Crank nitrit kaplı. Öyle değişik özellikleri vardı o motor. K yirmi ile.
Nitrit kaplı falan diyor.
B yirmi ile rolling'e çok az çıkmıştım. B yirmi ile rolling'e bir, bir gece çıktık. İşte mantarla bir şey oldu. Type R'la çıktık. O zaman da subap yayımın biri kırıkmış. B yirmi düşükmüş. Kafa kafaya gidiyorduk. iki yüzden sonra geçiyorlardı beni. Orada şey oldu. Drag, genelde drag'taydım ben B yirmi ile. Yeşil.
Drag.
O zaman ördekbaşı yeşiliydi.
Ankamall kardeş. Siyah olan araba bu abinin arabası değil mi?
Sonra iki bin sekizde işte komple proje yaptım. Bütün her şeyini sıfır getirttim. Hatta aşağıda sıfır farlar hala duruyor şeyler. Şey doksan dokuz görünümlü o sıfır farlar hala duruyor. Komple doksan dokuz görünümlü yaptım arabayı. Yeşile boyadık. Kawasaki yeşili o. O yeşili de bizim Orkun diye bir arkadaş var.
Oy.
Onun motoru vardı Z X onu. Bir gün bizim dükkana geldi. Ben çok büyülendim öyle, tamam mı, motordan, renkten. iki bin beşti galiba motor.
Yalnız rengi harbi güzel ha. Şu renk çok güzel bir renk.
Hatta aşağıda sıfır
Bu Kawasaki yeşili olarak mı geçiyor?
farlar hala duruyor şeyler. Şey doksan dokuz görünümlü o sıfır farlar hala duruyor. Komple doksan dokuz görünümlü yaptım arabayı. Yeşile boyadık. Kawasaki yeşili o. O yeşili de bizim Orkun diye bir arkadaş var. Onun motoru vardı Z X onu.
Fıstık yeşili gibi değil mi?
Bir gün bizim dükkana geldi. Ben çok büyülendim öyle, tamam mı, motordan, renkten.
Cırtlak. Aleykümselam.
iki bin beşti galiba motor. iki bin beş yılında herhalde almıştı gelmişti. Dedim ki ben arabamı dedim bu renge boyatacağım. Ondan sonra gittik onu da karşı Maslak Sanayi'de Standox şu bir çocuk var. O yapıyor. Onun içine özel böyle bir renk sarı giriliyor moruk. O rengi öyle yakalıyorsun. Herkes yapamıyor o rengi. Boyayı yaptırdık, aldım götürdüm, boyayı verdim, boyadılar yani arabayı. Onu boyadık. O çok güzel oldu. Sonra işte Tek Turkey formu var ya, Özgün'ün formu. Orada bir tane çocuğun biri galiba dedi. Abi Hulk olsun bunun ismi falan dedi. Öyle kaldı ismi. Aynen. Hiç ben koymadım yani Hulk'un ismini. Bir, biri koydu ama kim koydu hatırlamıyorum.
<laughs>
O şeyde hurdalıkta. Hurdalıktayken şey yapıyorlar. Anlatacağım onu da niye hurdalığa attığımı sonra. K yirmi yaptık.
Araba hurdalığa mı gitmiş?
Atmosferik. Aynen yaptık. iki yüz yirmi beygir. O zaman E K K bir kulaklarla koyduk.
Abone olanlar hoş geldiniz.
En amatör şekliyle. Yürüyor mu? Yürüyor araba. Tamam, fıstık gibi. Basıyoruz. Şimdi bir meşhur video vardı. E G araba Evo ile deniyor. Çok meşhurdur o video, tamam mı? Hi- Hibrit Racing'in yaptığı araba. Ondan sonra ses de çok güzeldir böyle. Uçuyor gidiyor böyle falan, tamam mı?
Hybrid Racing K yirmi Swap Stock Internal Stock E Q V S Evo sekiz. İyi fark attı ha.
Bir de bak araba çok anlamıyorum arabalardan falan da. Bu küçük ya. Bu rol evet. Bu rol dediğin bu. Okey. Araba küçük ya böyle sanki fullendiği zaman yırtacak gibi duruyor harbiden. Tam böyle aralardan maralardan geçecek böyle tam böyle otoban faresi dedikleri araba gibi. Farklı bir tipi var yani.
Ulan biz yaptık. Araba gitmiyor. Yani basıyorsun ama yani iki yüze kadar mesela S iki binde gidiyor. Normalde geçmem lazım. üç yüz beygir, üç yüz elli beygir Evo'ları geçiyor herifler. Bizimki gitmiyor. Ondan sonra E K K iki kulak çıkardı bunlar. E G yürüyenle sonra yapmaya başladılar. E G yürüyene geçince araba dört beş boy hızlandı. Benim arabam. Öbüründe motor önde duruyor. Akslar böyle duruyor. Sonra E G yürüyene geçince akslar böyle durmaya başladı. Zaten akslar değişiyor. Arabanın aktarması iyi oldu. Yere verdiği beygir güçlendi. Onu anda işte ince conta taktım. A R P saplama falan koydum. İşte R-Crew header getirdim. R B C Emma manifoldu taktım. yetmişlik gaz kelebeği taktım.
Bir şey soracağım. Bu video yine İsmail abinin videosu gibi ilk başta böyle biraz detaylı, ondan sonra gerçek hikayeye mi giriyoruz? Yanlış değilim değil mi? Evet. Evet ama bir tek ben mi anlıyorum? Öbür videoda da öyleydi. <laughs> Aynen evet. Okey tamam. Öbür videoda da öyleydi arkadaşlar. Sabır.
Toda'nın egzantriklerini taktım o zaman. N artı egzantrikler vardı. Onları taktım. Şu an rolling'e çıkıyorum ama yok. Atmosferik drag'a da götürdüm öyle. Atmosferik de götürdüm öyle drag. Ama benim amacım, ben bu arabayı yaptım ya, turbo yapacağım. Stok makine turbo yapacağım. Çünkü yurt dışında Honda Forum'da bir tane K yirmi Aort'ta bir tane N O S elli bir diye bir çocuk vardı. Josh diye biri. Onunla konuşuyoruz. Muhabbet ediyor. O altı yüz beygir yapmıştı arabayı. Çok iyi gidiyordu. Ben de kafaya koydum. Ben de yapacağım. Yani atmosferik böyle biraz oyalanayım da parça toplarım dedim.
altı yüz beygir.
Ben öyle şey yaparız. Araba öyle rolling'e çıktım. Bir sürü atmosferik rollinglerim var. Ama atmosferik olarak da rollingler de S iki binleri falan geçmeye başladım artık. Geçiyorum. Beni bir tek L M C plakalı şey vardı. İzmirli Adem'in işte E otuzu vardı. Bizim araba B yirmi iken Drag'da onu geçiyordu. Kırmızı arabaydı. Komple M üç yürüyendi E otuz. Bizim buradan Volkanlar aldı. Sarı Volkanlar aldı arabayı. O arabayla rolling yaptığımızda diferansiyeli değiştirmeden evvel ben geçiyordum. Sonra diferansiyeli değiştirdik. O beni geçmeye başladı. Beni bir tek o geçiyordu atmosferik arabalar içinde. O arabayı ben geçiyordum. Subaru, dört yüz beygirlik Subaru'lar, Evo'lar hepsini geçmeye başladım arabayla. Tamamını geçiyordum.
Canavar gibi gidiyor yani.
S iki bin Urfa'yı geçtim bir kere. Urfa'ya bir kalleşlik yaptım var ya. O böyle herkesin böyle yol vermez ya. Bir kere de ben ona yol vermedim. Çakıyordu arabasını. Ama Urfa kadar da kovalayanı yoktur herhalde ya. O herif her gün rolling'de olabilir. Bir insan her gün rolling'de olur mu ya? Allah aşkına ya. Hiç usanmadan, bıkmadan, sıkılmadan yani her gün mü gaz basar bir insan ya?
Her gün.
Ha, tabii. Ben o zaman dükkan da var benim. Kendim tecrübe eder ede motor kırıyorsun, yapıyorsun bilmem ne. Ben ilk zamanlar savaşı yaptırıyordum Paşaoğlu'na. Ondan sonra kendim yapmaya başladım. Motorumu da kendim yapmaya başladım. Her şeyimi kendim yapmaya başladım.
Her şeyi kendi yapıyor.
Parça getiriyoruz. Arabanın üzerine deniyoruz. Hangisinin iyi olduğunu anlıyoruz. Olmayanı söküyoruz, öbürünü takıyoruz ya. K yirmiye neyin iyi olduğunu her şeyini biz çözdük. K yirmi biri yapacaksa bizi arıyordu. Her, her türlü bizi arıyordu.
Yok değil, benim babam inşaat mühendisi. Kerestecilik yapıyordu. Ben çocukluğumdan itibaren böyle işte şey merak öyle alaylı. Yok kıra kıra. Forumlardan baka baka değil. Kıra kıra. Kırıp bozup yapmaktan, kırıp bozup yapmaktan öğreniyorsun. Neyse ben aslında böyle bir sene falan böyle K yirmi
Çok para isteyen bir iş ya. Hobi ama çok pahalı bir hobi değil mi harbiden ya? Geçen de aynısını konuşmuştuk. Harbi pahalı ya.
atmosferik olarak yaptım. iki bin dokuz yılının Mayıs'ıydı ya da Mart'ıydı hatırlamıyorum. Tabii yüreği var. O E P üç turbo kitini söktü E P üçten. Onu turbo kitini aldım ben. Turbosunu sattım falan. Kendime başka altmış iki altmış iki turbo
beş yüz bin olacak cebinde. Bence şu anki Türkiye'de beş yüz bin liraya bir bok yapamazsın ya. Yanlış mıyım? Arabanın zaten boş kasasını alsan amına koyayım iki yüz elli üç yüz milyar para ödersin ya. Sadece arabanın hani iskeleti sağlam bir araba alsan iki yüz üç yüz motorsuz arabaya ödersin bence ya. Ha, her şeyin olduktan sonra bir cebinde de bir beş yüz bin T L duracak bence. Her şeyin hazır olduktan sonra hani bir patlama matlama çatlama olursa, anladın mı? Şu an bir iki milyon üç, iki milyon falan lazımdır bence. bir iki milyon. Eskiden böyle değildi Mert, emin ol her şey çok daha uygundu ama imkan kısıtlı. Şimdi imkan var fakat her şey çok pahalı kurdan dolayı. Tabi eskiden de imkan şöyle kısıtlı, piyasada doğru düzgün hiçbir şey yok ki, hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. İmkan dediğin o değil mi? Yurt dışıyla izleye izleye göre göre yapmaya çalışıyorlar.
aldım Precision. İlk çıkmıştı daha o zaman. Türkiye'de de daha ilk gelmişti.
Beyza teşekkürler.
Onu aldım. Stok makine turbo yaptım. üç milim conta koyduk. üç milim conta Özgün'le bir ayar yaptık. Çıktık. bir iki gazlamada yandı. Ondan sonra söktük üç milim contayı. Orijinal conta tak dedi bana o Amerika'daki işte arkadaş. Hiçbir şey olmuyor. Kırılmıyor dedi. Ondan sonra ne olduysa Hulk o zaman olmaya başladı. Yani motorlarla deniyorum geçiyorum. Porsche'larla deniyorum geçiyorum. Tabii o dönemler Porsche bu kadar hızlı değil. S motor o kadar hızlı Porsche yapamıyor. Daha şey yok. Corvette'lerle geçiyorum. Hatta bir gün çok meşhur onlar. Corvette'ler, Ferrari'ler hepsi beraber bir deneme yapıyorlar karşıda. Beni çağırdılar. G T R'lı bir çocuk vardı. Ben onun arabasını geçiyordum sürekli.
Corvette Ferrari'ye mi saplıyor? Baba yemyeşil görüyor musun?
Nasıl? Nasıl? Yürü! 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 Ya yavrum yürü gidiyor be.
İzlemesi de keyiflidir ha. G T R erken basmasına rağmen geçemedi.
Gelsene dedi, bunlar bir deneme vardı. Aralarına bir girdim. Hepsine bir sapladım. Ondan sonra dediler ki bu herif gelmesin buraya bir daha. Çok meşhurdu o. Onun da mesela hep videolar silindi onların. Abi çok zulüm olmuştu ama herkese. Var var çok şeyler. Mesela H P F M üçle denedik. H P F M üç benden hem hacim olarak fazlaydı. Hem beygir olarak benden çok fazla. Yani bin beygir miydi bilmiyorum da onu şeye sormak, Barış'a sormak lazım. Ama o zaman stage üçtü. Yani bin beygir yoksa da dokuz yüz beygiri rahat vardır. Arabası çok güzel gidiyordu. Ama benim arabam da güzel gidiyordu. Yani
Baba dokuz yüz beygir arabayı falan nasıl kontrol edebilirsin ya?
benim araba yırtık uçurtma moruk. Bir ton beş yüz altmış beygir. E şimdi arabayı da güzel
Pop Smoke sakin, Pop Smoke. <laughs> Kardeşim sakin ol. <laughs> Sakin ol. Sakin ol. Dert etme. Hiç problem yok. Ben görmezden geliyorum bak. Ben görmezden geliyorum. Hiç problem yok.
Güzel kullanıyorsun. Gidiyorsun. Rolling yapmayı da biliyorum. Basıyoruz. Mesela onunla denememizde iyiydi. O onun arabası iki yüz yetmişte kesiyordu galiba, yanlış olmasın. Benim arabam da o zaman iki yüz seksen sekizde kesiyordu. Hatta bir tane videoda YouTube'da o kesiyor onun araba, ben geçiyorum onu.
Oo geçti la.
Yani bir buçuk, bir boy, bir buçuk boy kadar beni geçiyor. Sonra ben onu geçiyorum. O meğersem onun arabası kesiciye giriyormuş. Benim de zaten sonra geçiyorum ya, hani şey var.
He.
Ama beni, ama o yarışı o almış oluyor tabii ki. Ama baktığın zaman iki bin litre dört silindir, bir yerde üç bin litre altı silindir makine var. Yani arada çok dağlar kadar fark var. O zamanlar ben bildiğin liderdim. Kraldım yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben iki bin on, iki bin dokuzda stok makineyken de öyle çok iyiydi.
Bu ne oğlum?
iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki şeyim. Bir iki bin on yılında işte stok makine kırıldı. Onunla da işte yarışa götüreceğiz arabayı. Araba çok araba çok güzel. Araba çok iyi gidiyor. Metanol falan da basıyoruz. Etanol bilmem ne varsa karıştırıyoruz, koyuyoruz içine. Çünkü araba güzel. Bir buçuk bar basıyoruz. Kırılmıyor. on bir buçuk sıkıştırmaya altmış iki altmış iki turbo ile basıyorum. Müthiş gidiyor araba. Neyse bir gün Özgün'le işte yarış evvel dedim ki gel dedim şu ayarları kontrol edelim. İşte her yarışa çıkacağımızda, otobanda da yarışa çıkacağımızda ne zaman çıkacaksak hep böyle kontrol ediyoruz. Devamlı. Çıktık dükkanın oradan. Metanolü de doldurduk. Ondan sonra öyle bir oturdum, dedim ki bu arabada bir şey var. Moruk dedim. Sıkılıyor bir şey var dedim bu arabada dedim. Dur bir dakika dedi. Bir daha yap bakalım dedi. Bastım. Ah tamam falan dedi. Böyle yürüdük şimdi. Ama meğersem araba orada belli yani. Kol eğilmiş herhalde. Muhtemelen bir şey olmuş da. Orada bir tıkıldı kaldı herhalde. Böyle sıkıldı kaldı, bir yere sıkıştı bir şey oldu herhalde. Orada bir hissettirdi kendini. Ondan sonra nasıl sıkışıp kalıyorsa da artık. Yani tabii bunlar hep şey işte. Hani arabacı yalanları var ya, anlatıyorlar. Piston şu herhalde kol ittirdi falan, öyle bir şey yok. Yani ama orada bir yara almış. Muhtemelen yara almış yani. Ya ya orada yatağı çevirdi, içinde bir şey oldu yani. Bir sıkıldı araba çünkü, anladım yani. Bastım gitmedi yani. Giden araba gitmedi. Böyle sıkıldı. Biz Özgün dedi ki muhtemelen dedi metanol dedi çok fazla işedi dedi. Bir yakıt kısmı var dedi, topladı. Sonra çıktık. Otur bakalım dedi. Bir daha oturdum, Süper Mario.
Nasıl Süper Mario? Canavar gibi gidiyor anlamında mı diyor?
Bütün ışıklar yanıyor. Ben hemen kontağı kapattım.
Abo!
Özgün diyor ki ne oldu oğlum diyor. Şanzıman mı kırıldı diyor. Oğlum ne şanzımanı kırıldı? Tüm ışıklar yanıyor, görmüyor musun diyorum. Bas bakalım bir marş dedi. Ya dedim Özgün dalga mı geçiyorsun? Mar ma ne marş çevirmesi dedim ya. Ondan sonra aşağı bir indik ya, her yer böyle komple yağ. Bitmiş. Ko şey yaptı.
Her şey akmış arabadan ha.
Arkadan da şey vardı, meşhur Mesent vardır Mehmet. Mehmetler geliyor, takip ediyorlardı. Onlar da geldiler önümüze geçtiler. Abi demiş bu alev atıyor ya diyor. Lan tabii bütün içerisi dışarıya çıktı. Nasıl alev atmasın? Ne varsa dışarıda.
Aşağı yukarı altı ay, beş altı ay falan şey sürdü. Yenisini yapmam sürdü. Tabii. Blok geldi. Yeni blok geldi. Sıfır blok değil de çıkma bir tane blok buldum dışarıdan. K yirmi Z buldum bu sefer. Z o geldi. Blok geldi. Onların hepsi mesela YouTube'da bir tane videom var benim şeyim. Dın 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 dın.
Bu ne la? Bu o motorun zarar gördüğü hali bu mu? Şu an yapma aşaması mı? Telif, telif yemiş buraya, telif yemiş.
Kırdığımda çoğu herkes diyordu ki kol piston var bu arabada. Öyle bir gidiyor ki araba. Millet diyor ki kol piston var arabada. Herkes dedikodusunu yapıyor. Kol çıkarınca herkes anladı. Özgün hatta elinde şöyle pistonla oynuyor böyle. İncecik kol böyle oynuyor. O zaman kol çıkarınca anladı millet. Nos basmıyordum. Stok makine nos o zaman basılmazdı. Makineyi yaptıktan sonra nos bastım. Makineyi yaptık. Kolunu koyduk, pistonunu koyduk. Gene aynı krank. Gene silindir kapağı aldım. Inline Pro'ya yaptırdım silindir kapağını. Geldi silindir kapağını koyduk. Egzoz bu sefer tabii turbo manifoldu değişti. Turbo değişti. altmış iki milimde altmış yedi milime geçtik. Ondan sonra Emma manifoldu değişti. A F I oldu. Önden geçti. İşte intercooler değişti. Bütün her şey değişti. Tabii bütün alüminyum borular oldu. Intercooler borular alüminyum oldu. N O S bağlandı. Şanzıman değişti. Hani adam diyor ya bir de adam ikide yüz altmış yapıyor, yüz kırk yapıyor, yüz altmış yapıyor diyor ya. E şimdi M faktörden uzun olanını şanzıman aldım. dört sıfır Final Drive aldım.
Hiçbir yarrağım anlamıyorum ya.
Birinci vitesimde yüz yapıyor. doksan sekiz mi ne yapıyordu bir de? İkinci viteste de yüz kırk sekiz mi yüz elli mi öyle bir şey yapıyordu yani galiba, yanlış olmasın. Tabii kadranda orada o videoda, o meşhur videoda kadranda tabii ki bir yanlışlık var. yüzde on, yüzde on beş her türlü var. Honda bu yani. Ama orada mesela bir dijital Apex'in bir hız göstergesi o doğru okuyordu. Şanzımandan da okuyordu. Mesela ayar yapmaya çıkıyor ya Özgür, oradan da görüyordu şu.
Hızlı bir araba.
beş sonu iki yüz altmış beş yapıyordu araba.
<laughs>
altıyı zaten gitmiyordum. Çünkü üç yüzlere falan gidiyor. Gitmeye gerek yok. Bir kere bir ayar yaparken biz Özgün'le bir denedik. Otobüsün yanından geçiyoruz. Otobüsün yanından bir çıktık. Araba bir başladı böyle. Onu akla karayı seçtik.
Abo.
Yani ara, hani durdurduk arabayı ama.
Korkutucu baba, bu ne oğlum? Çok hızlı gidiyor da. Korkarsın harbi ya.
Böyle döndük bir birbirimize baktık yani Özgün'le. Sonra motoru yaptık. Yaptıktan sonra Özgün'le bir rodaja çıktım. Ben hatta rodaja çıktığımda Kaan vardı yanımda. O zaman da egzozu kaputtan çıkarttım. Bir kilo yoğurt yemişti Kaan, hiç unutmuyorum. Bizim Kaan Yüksel N C Z üç yüz yirmi beş. Ondan sonra nacizane başımızın belası üç yüz yirmi beş. Ondan sonra Allah belasını versin ya o üç yüz yirmi beş nereden geldi aklıma? <laughs> Her hafta horoz kırıyor. Evinin bahçesinde kapağı söküyoruz. Horoz değiştir bilmem ne vırdır. Babası bile bize küfür ediyordu.
Ben sırf dönmek için araba alacağım oğlum.
Bu araba.
Horoz kırmak ne demek mesela, horoz kırmak Johnny? Horoz kırmak ne oluyor? Motor parçası.
Rodajı yaptık. Rodajda, benim rodajım da böyle çalıştırıyorum. İlk yağını boşaltıyorum. Ondan sonra bir sanayinin içinde dolaşıyorum. Bir daha yağ değiştiriyorum.
Abi bu video böyle devam ediyorsa bence izlemeyelim. Yani video sıkıcı diye demiyorum. Bir şey anlamıyorum ki. Anı videosu diye attınız siz bize bunu. Hani anı dinleyecektik ya?
Ondan sonra bitti. Yok, o arabanın ilk motorunu galiba Savaş mı yaptı? Yok, biz mi yaptık? Bilmiyorum ki. Yani o yüzden kimsenin emeğini de yemek istemem de o motoru galiba Savaş'la beraber topladık. İşte rodaja çıktık. Rodaja çıktığımızda ilk daha bismillah sıfır altı bar bastık biz Özgün'le. Ondan dedim tamam bu araba okey. Güzel. İlk yarışa girdik zaten birincilik.
Tekerleri ne kadar büyük la. Tekerlere bak amına koyayım.
Evet, Hilmi Aynacı Honda Civic marka otomobili on bir nokta üç yüz.
Şu an lastik ısıtıyor değil mi?
Evet, bu sesiyle ürkütüyor arkadaşlar.
Ne oldu la? Aa bak şimdi atladı ha. Nasıl atladı lan? İyi sıçradı ha.